Günaydın, günaydın. Günaydın arkadaşım. Ay tipim nasıl ölmüş. Vallahi kalkar kalkmaz size kamera açmak istedim. Bilmiyorum, bugünkü enerjim bunu istedi. Günaydın. Hangimiz güzeliz ki sabah? Prenses gibi kalkan bizden değildir. <laughs> Buradan bütün prenseslere selam. Bugün günlerden cuma. Ay başım ağrımış ya. Sinirtim. Üşümüşüm, burnum tıkan. Ay nefes alamadım. Günaydın. Günaydın. Bakın sabah dudaklarım çok güzel oluyor. Ama sadece sabahları. Ay kalkayım kız. Bugün sizinle bir günde ne yiyorum çekeceğim. Hem bir günde ne yiyorum hem de vlog gibi olur. Odayı falan toplarız. Haydi. Let's go. Önce tartıya çıkacağım ya. Bugün canım tartıya çıkmak istiyor. Spora gider miyiz? Gidebiliriz belki. Akşam şeyine gidebiliriz, dersine. Ne diyorsunuz? Bakın yastığı nasıl yoşurmuşum. Bu yüzden başım ağrımış bence. Sinüzit. Bir de ben yüzüstü yatıyorum ya. Hayat zor. Hello, my name is Rosie. Rosie. De yaparım salçayla, göbekte atarım kalçayla, çat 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 çat.
Burada da pıt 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 tartıya çıkıyorum. Evet, crop giymek pişmanlıktır arkadaşlarım. Evet, burada tartıya çıktım.
Hala 117 300. Günaydın.
Hoca kız, günaydın.
Keyifler nasıl?
İyi.
Mutlu musun?
İyi.
Günaydın. Good morning.
Uzun zamandır babacığımı görmediğinizi söylemişsiniz. Gayet iyi. Soranlara selam var.
Şimdi kahvaltı yapmak istiyorum öncelikle ama şöyle bir durum var. Şimdi canım böyle omlet falan çekiyor ama böyle içine un giren var ya, ben de geçen gün sağlıklı bir şeyler yapmak için şey almıştım. Yulaf unu. Bir şey söyleyeceğim. Yulaf zaten buğdayın öğütülmedenki hali değil mi? Yani arasında ne fark var? Ben bilmiyorum. Ay ne kadar çirkin oldum. Bir daha yüzünü öyle yapma Pelinsu. <laughs> Şimdi 4 tane yumurta alacağım. Annem. Şimdi bir derince kabımız var. 4 yumurta kıracağım. Heh. Annem yemiyormuş. Niye 2 tane kırıyorum? Neyse bir tane büyük yaparım.
Yulaf unu bildiğin yulaf kokuyor. Çok garip. Un gibi değil ama niye sağlıklı ben onu anlamadım. Sonuçta buğdaydan olan her şey zararlı değil mi? Şöyle iki kaşık şey koydum. Yulaf unu. Şöyle birazcık normal sofra tuzu koydum. Süt alıp geliyorum. Şöyle sütümüzü de koyalım. Valla ben krebin içinde şey seviyorum. Şimdi dur koyacağım onlardan da biraz peynir ufalamak istiyorum. Şöyle normal beyaz peynir. Şimdi çırpacağım. Karabiber. Ben bunlardan atıyorum içine ve lezzetli oluyor. Nane. Azıcık da toz biber atacağım. Bu arada şey az geldi. Biraz daha yulaf koyacağım. Yulaf unu. Çok mu sıvı oldu ya? Bir tane pişirmeyi deneyeceğim. İlk parçamız bu. İlk kez deniyorum ama güzel gibi. Bakalım tadı nasıl.
Koyamam.
Böyle oldu. Gel tadım yapalım.
Kepek ekmeği gibi, kepek unu gibi o.
Kepek unu. Şey yulaf işte.
Hmm.
Bak tadına.
Yemeyeceğim.
Abi hiçbir fark yok.
Doydum. Doydum zaten. Sen benim arkadaşımsın. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Yapma değil hadi. Amcam öbür hafta gelecek kız sonra gidelim limon almak.
Aferin. <laughs> Kaçakçı. Şimdi biraz market eksiği var. Onları almak için çarşıya gidiyorum. Duş aldım. Aşırı soğuk. Salağım ben. İçimde de kısa kollu var. Gerçekten salağım. Hadi gelin birlikte gidelim. Annemler önden yürüyor. Onlar da pazar görecek. Öyle. Görüşürüz dostlar. Okula geldik. Yeğenimi bekliyoruz. İstiklal Marşı var. Ben Çınar'ı aldım. Çınar'la pizza yemeye gideceğiz. Bugün ne günü?
Pizza günü.
Pizza. Hala yiyen günü. Hadi bakalım.
Aa,
Ne oldu?
işte yara.
Ben de yiyeceğim.
Burada Çınar hala beni diğer YouTuber'lar gibi mekana girerken çeksene dedi. Onu çekiyorum arkadaşlarım. Lütfen aşağıya Çınar çok iyi YouTuber'sın falan yazar mısınız? Gerçekten yorum okumayı öğrendi ve mutlu oluyor.
Benimle date'e çıkmış mıyızdır? Yiyelim. Bak sana şundan söyleyeceğim. 2 dilim pizza.
Nerede o sayfa?
En arkada. Oradan seç istediğini.
Heh, burada.
Bunlar bu şekilde. Burası yerel bir pizzacı.
Bunu istiyorum.
Hangisini? Hayır hayatım, şunu seçeceksin. Buradan menüler var bak.
Ha. Hı.
Ben bunu yiyeceğim.
Buradan bir tane geliyor.
Ha?
Bir tane geliyor.
Benimle date keyfi.
Versene bir tane.
Al kanka.
Biz şunu sipariş ettik. 25'li şunu. Nerede bu? Heh, şu.
2 dilim pizza, bir kola.
Olmadı.
Bunu seçtik. Minnoşum. Date'e çıkardın beni. Sen mi ödüyorsun hesapları? He? Neden? Neden öksürdün? <laughs>
Çalkalıyoruz. Bakıyoruz.
Şuraya sık, boş yere, oraya banıp ye.
Hayır. Değişik pizzalar. No He-Man.
<laughs> Eğlendim.
<laughs> Teşekkürler. Sağ olun. Yandın ha? Ben de yiyeceğim.
Buraya geç.
Ketçabına banabilir miyim? Teşekkürler.
Git kendin yap.
Ketçap alabilir miyim? Teşekkürler birader.
Ben zengin olduğum için.
Oh. <laughs> Yandı. Güzel mi? Afiyet olsun çocuğum. Ye bakalım. Çok sıcak. İpince pizzası. Biraz şöyle.
Nasıl kesebildin bunu?
Biz keseriz kardeş. Önümde iki dilim pizzam var. Şöyle göstereyim ama bayağı fullledim. Şu an midem iyi.
Ben böyle ketçap
Çınar devam. Göstermek için döneriz. Benim bu kadar kaldı. Bunu da Çınar'a veririm ya da paket yaptırırız. Doydun mu? Doyamazsın. <laughs> Biz şimdi eve geldik ama çekemedim. Çorba yaptım böyle tavuklu domates çorbası. Böyle tavukla bir attım. Şehriye'yi bu arada Kral Şakir izliyoruz. Şehriyeyi tereyağında kavurdum. Ayrıca salça, domates ve biber salçasıyla birlikte azıcık ekledim. Sonra su koydum. İçine de böyle bütün şey attım. Tavuk bacağı attım. Bir tane de bulyon koydum böyle eritip. Şimdi pişmesini bekliyorum. Tavuk da onunla bir pişsin. Sonra tifterim içine. Sonra maydanoz atacağım. Bir de işte böyle sarımsak atacağım. Hem böyle tavuk çorbası gibi olacak. Hem de siz söyleyin. Domates çorbası olacak. Onu bekliyorum. Unuttum. Domates çorbası içiyorum. YouTube izliyordum. Unuttum. Bu arada Instagram'a resim attım. Instagram'dan takip etmeyenler için şuraya, şuraya, şuraya bırakıyorum. Resmimi beğenip çıkabilirsiniz. Çok iyi yapmışım.
Şimdi ben yerken bir şeyler izleyeceğim. Görüşelim sonra.
Çorba içerken damağımı yaktım. Şu an deri atıyor ve canım çok yanıyor. Damak kendini kaç saatte yeniliyordu? 2 miydi 3 müydü? Of canım çok acıyor. Böyle hızlı çorba içmeyin, tamam mı? Çok çok yanıyor canım. <laughs> Bunu anlatmak için geldim. Oo. Şimdi çay içiyorum. Malum bir günde ne yiyoruz? Hemen dedim çekeyim. Bu arada sallama çay yaptım. İçine 3 tane şeker attım. Vallahi acı içemiyorum arkadaşlarım. Üzgünüm. Öyle. Şimdi Kore dizisi izliyorum. Bir şey yersem gene açarım. Arkadaşlarım selam. Şimdi saat 2:40 falan oldu. Ben azıcık şey yedim. Siz söyleyin. Fındık. Fındık yedim. Sonra bol su içtim. Yani onları çekmeyi unutmuşum. Telefonum şarjdaydı. Birazdan da yatacağım. Umarım keyifle izlediğin bir vlog olmuştur. Kanalıma abone değilsen aşağıdan abone olmak istersen kırmızı butondan ücretsiz abone olabilirsin. Bir de parmağını like tuşuna basarsan çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Başka bir videoda görüşelim. İyi geceler.